Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz benim saksılarımdan sen bilirsin kargosu olarak satışlarım mevcut. Satışlarımı yaparken arkadaşlar bir taraftan da bakımlarını, sulamalarını, işte ekimleri, dikimleri, sökümleri yaparken bayağı bir zamanımı alıyor. Bu arada saksılarımı çok susuz bıraktığımı fark ettim. Tabii şu saksıyı da buradan almayı planlıyorum. Bunu başka bir saksılara ekmeyi planlıyorum. Balkonun içlerini boşalttım. İşte gün içerisinde değil de akşamdan sulama yapmış olmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Ama bakın. Şunu çok seviyorum ya. Şunu çok seviyorum ama bir türlü arkadaşlar bunu büyütemedim. İşte şu saksıyı biliyorsunuz arkadaşlar boşaltacağım. Büyük olarak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane. 7 tane şöyle 8 işte ufak tefekler var. 9-10 tane bitki kaldı. Onları da böyle güzel bir yere almak istiyorum ki büyüsünler, büyümeye devam etsinler. Şu arkadaşlar tırtıl gibi, bir de bu gerçek o şeylerden, gerçek doğal taşlardan kolyeler oluyor ya, ben bunu ona benzetiyorum. Çok seviyorum. Ama bir türlü bunu büyütmeye muvaffak olamadım. Tam böyle büyütüyorum azıcık, hah diyorum cana geldi. Birisi saksıda görüyor. Fatma Hanım onu bana gönderir misiniz diyor. Benim de şu hiç kimseye yok diyememe huyum var ya. Arkadaşlar tamam diyorum. Yani kendim bir şekilde nasıl olsa bulurum diyorum. Bir şekilde diyorum bir şeyler olur diyorum. O yüzden gönderiyorum. Şimdi arkadaşlar bu hafta o kadar yoğun geçti. Yani bu hafta, bu ay o kadar yoğun geçti ki bu yoğunluktan dolayı ben saksılarımın sulaması konusunda biraz ihmalkar davrandım. Bizim Komek biliyorsunuz Komek mevzularımız var. Öğrencileri arkadaşlar Ormanya, Kocaeli bölgesinde olanlara benim tavsiyem bir gidin bir Ormanya'ya bakın arkadaşlar. Orada Ormanya'nın mağazasına mutlaka gidin ve Ormanya'nın mağazasında gördüğünüz birçok ürünü benim öğrencilerim üretiyor. Gururla söylüyorum bunu. Bu yoğunluğumuzdan dolayı arkadaşlar böyle yani Gerçekten çok yoğunduk. Gerçekten çok yoğun çalıştık. Öğrencileri çok güzel yerlere götürdük. Çok güzel pikniklere götürdük. Arkadaşlar bunlardan üretim oluyor mu hiç bilmiyorum. Birisi denemiş midir? İnanın onu da bilemiyorum. Ancak bunu denemiş olsa olsa seradakiler denemiş olabilirler. Şöyle dip kısmındaki bitkilerin büyümesi için şu alt yapraklarını alacağım. Bakın, alt yapraklarını aldım. Diplerindeki yavrular büyüsünler. Bunları da ne yapacağım? Bunları da arkadaşlar benim yaprak kabım var. Yaprak kabımın bir köşesine koyuvereyim. Şimdi arkadaşlar şeyden bahsediyordum. Ormanya'da. O kadar çok ormanya gezimiz oldu. İşte farklı farklı yerlere, komeyin gezileri. Bu yani benim yoğun olan hayatımı bir kez daha yoğunlaştırmış oldu. Ya Rabbime şükürler olsun. Ben her anımdan, her zamanımdan Rabbime çok şükrediyorum. Bu halimden mutsuz muyum? Mutluyum arkadaşlar. Bu yoğunluktan mutsuz muyum? Mutluyum. Yani işkolik birisi olarak iş yapmamak beni mutsuz eder. İş yapmak hiçbir zaman beni mutsuz etmez. Bunlar bin bir suratlarım büyüyor. Ondan sonra işte bugün de eşim dedi arkadaşlar. Gidelim dedi. Çocukları dedi işte pikniğe götürelim dedi. Ben de tamam dedim. Çünkü bu konuda ısrarcıdır. Eğer hayır dersek de öyle söylenir durur. Söylenmesin hadi dedik, gidelim dedik. Gittik. Ama yani ben de gerçekten çok fazla gezmiş olmanın bir yılgınlığı var. Çocuklarda da arkadaşlar, çocuklar daha çok böyle kalabalık yerlere falan seviyor. Biz Hereke Yaylası'na gittik. Hereke Yaylası'ndan çok da hoşlanmadılar. Söylendi, onlar söylendi durdu. Ben de oturdum. Ondan sonra eşim de onlara mangal yapmaya çalıştı. Bir şeylere çalıştı. Böyle sadece şöyle söyleyeyim, yorulduk. Pertimiz çıktı. Hatta mahvolduk ve eve geldik.
Bazen kendi kendime diyorum ki yani nankörlük etmiş gibi de geliyorum. Hani eşim yani götürmeyebilir, bilmiyorum. Götürmeyenler de var. Hiç o piknik kültürü olmayan insanlar var. Götürmeyebilirdi de diyorum. Ama bizimkisi de aşırı fazla arkadaşlar. Yani her hafta ister ki bir yere gidilsin. O da benim işim de öyle, onun işi de öyle. Yani hep birilerini gezdirmeceli. Bu da bir zaman sonra insanı yoruyor mu? Yoruyor. Yani bizim bu arada şunlardan şöyle yavru çıkartanlar olmuş. Hem de özel türlerden. Bakın Lola. Lola'nın yaprağı. Şu arkadaşlar, şu hale gelmeyenleri koymamaya çalışıyorum. Çünkü zaten bir yer darlığım var. Söküm yaptıkça işte açılan yerlere onları koymaya çalışıyorum. Bu arada arkadaşlar, beni yalnız bırakmayan, pikniğe de götürdüğümüz, ondan sonra kendini temizlemeye çalışan, çünkü az önce tavuk yemiş olan Leyloş var. Leyli Gül, annem, Leyloş. Arkadaşlar Leyli Gül'ün bu arkası kalpli. Hadi seni şöyle bir çevireyim. Leyli Gül'ün bu arkası kalpli arkadaşlar. Başı da fiyonklu. Böyle de süslü bir kedi. Bakın kendini temizliyor. Ellerini temizliyor. Öyle kendini temizler temizler. Pikniğe götürüyoruz ya bunu arkadaşlar. Bugün de pikniğe götürdük. Köpekler havladı. O kadar korktu, o kadar korktu ki. Arabanın içerisinde. Bir de şöyle piknik halımız var. Piknik, ellerim de Arap gibi oldu. O kadar yanmışım ki. Piknik halımızdan asla dışarıya basmıyor, çimlere. Bir de eğer çimlere koyarlarsa koşa koşa arabaya atlayıp çıkıp arabada oturuyor. Ondan sonra diyorum ki evde dolmuş olmasından herhalde böyle. Şimdi neyse o kendini yalasın. Böyle.
Her yerini yalıyor. Arka ayaklarını, ön ayaklarını, bacaklarını arkadaşlar. Her yerini temizliyor yemek yedikten sonra. Cesur da çok temiz bir kediydi. Cesur'un en kolay, en güzel tarafı arkadaşlar, Cesur sokakta. Sokak kedisi sonuçta. Eve de gelse ben daha Cesur'un yani bu balkona gelip yemek yiyeceğini bilip, bakın arkadaşlar ayaklarını yalıyor ya. Arka ayaklarını yalıyor. Az önce de yalıyordu. Yani şöyle hayvanları dünyasını bilmeden önce, mesela ben kedileri bilmeden önce kedileri falan çok böyle pis hayvanlar olarak görüyordum. Halbuki Allah Teala bildirmiş arkadaşlar necis olanı hayatımızda, necis olmayanı. Ama işte biz insanlar bazen böyle aşırılıklar yapabiliyoruz. Ondan sonra hayatımıza Cesur'un girmesiyle birlikte yani hayvanların aslında o kadar pis, necis hayvanlar olmadığını öğrendik. Yani bilmiyorum, ben şöyle söyleyebilirim. Yani Cesur'un kediliğinden, yani yavrularındansa Cesur'dan çok çok daha memnundum. Fakat Cesur'un şöyle bir huyu var. Cesur ev kedisi olmadığı için arkadaşlar, dışarıda olduğu için dışarıyı da özlüyor. Sadece evde durmak istemiyor. Bu da bir zaman sonra bizim için sıkıcı bir hale geliyor. Öyle olduğu için de yani genelde dışarıda bırakmayı, işte yemek yerse, sevilme ihtiyacı olursa alıp sevip tekrar dışarıya koymayı tercih ediyoruz. Şimdi arkadaşlar benden çok fazla pembe grapto soruluyor. Pembe grapto bu. Sadece bu var. Kökü ve şu bir yaprak, bakın o da yeni çıkartmış. Bunu da yeni çıkartmış. Pembe grapto yani farklı bir tür. Çabuk büyümüyor. Çabuk çoğalmıyor. Çok yani çok çok olan bir tür değil. Ki bende diğer graptolar bile bitebildi yani. Diğer graptoları bile tamamen bitirip sonlandırabildim. Çok şükür. Rabbime şükürler olsun.
Yani sera bitkilerim arkadaşlar, sera bitkilerimden hiç kalmadı. Sera bitkilerimin kalanlarının sonlarını saksılara ekmiştim. Zaten satılanlar satıldı. Satılmayanlardan böyle yaralılar, bereliler, küçükler, susuz kalmışlar falan, onları ektim diktim biliyorsunuz. Sonra da saksıdan doğru büyüdü arkadaşlar. Gitti. Bunun da buradan bebeği çıkmış. Bebişi, bu da farklı bir tür. Bu Sedum clavatum, pardon neydi o? Grapton'un bu şey var ya, kırmızısı, bronze. Bu onun büyük boyu arkadaşlar. Şöyle bunun da yapraklarından aslında üretmek lazım. 2 tane yavru çıkartmış kendisine. Ama bunu da üretmek lazım. Bu da farklı bir tür. Bunu bana Safiye Hanım göndermişti. Safiye Hanım'ın sayfasına da bakabilirsiniz. Bakın bunu bana Safiye Hanım göndermişti. Bunun da yapraklarından koydum. Ondan sonra yapraklarını aldıktan sonra da daha bir hızlı büyüdü. Bu yine öyle arkadaşlar. Şu, bunun da yapraklarından aldım. Özel bir tür diye size söylüyorum biliyorsunuz. Bakın Kubix, 2 tane Kubix bebeğim büyüyor. Bu Kubix'leri de yani bunlar da yavru olarak benim yavru bebekler. Böyle şu özel arkadaşlar, şunların sapları biraz uzasın diye bunları aldım ben. Yapraklarını. Burada da var bir Kubix. Bakın şurada da bir Kubix var. Şöyle 3 tane Kubix bebek var. Daha çok küçükler arkadaşlar. Şimdi ben böyle söyledikten sonra hemen çok sağ olun. Allah razı olsun. Instagram'da hemen yazılıyor. Fatma Hanım onu bize gönderir misiniz? O kadar yoruldu ki arkadaşlar, pert oldu ve yatışa geçti. Şöyle bir karış falan anca bu. Şu kadar. Ondan sonra ama şu kubiksler gidecek boyutta değil. Vermeye kalkarsam tamamen kopar. O yüzden yazacak olanlar yazmayın derim. Burada da arkadaşlar biliyorsunuz benim bu şuralarından kararmalar olmuştu kışın. Ne olduğunu da merak ediyordum açıkçası. Sonra yavrularını verdi. Donduğunu düşünüyordum. Yavrularını verdi. Bakalım ne kadar büyüyecek, nasıl olacak. Şöyle yine bir de şu arkadaşlar, bu benim biliyorsunuz nazar oldu. Nazar olduktan sonra böyle bununla bir Instagram'da fotoğraf şeyim var. Reels videom var. O Reels videosundan bir hafta sonra o öldü.
Bakın arkadaşlar, aslında çok güzel türler var. O kadar güzel türler, o kadar özel türler var ki. Bakın bu kristat. Yani harika türler var. Şunu buradan boşalttığım zaman arkadaşlar buraya koyacağım saksılara, buraya büyük bir saksı getireceğim. Bundakileri alacağım. Bunun içerisindekileri bir de size kompostunu size söküp göstereceğim arkadaşlar. Şimdi biraz sökeyim. Dün akşam birisi demiş ki Fatma Hanım bize kompost mevzusunu demiş tam olarak anlatır mısınız demiş. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Kompost mevzusu sürekli videolarımda bahsediyorum. Benim şunun altına o kadar yoğun kompost malzemesi koymuştum ki şöyle düşünüyordum. Acaba çok mu abarttım? Bu bitkileri kötü eder mi diye o kadar abartmıştım ki şunun altına koyduğum arkadaşlar atıklardan çok fazla bakın atık koymuştum. Kalan olmuş mu? Olmamış. Hepsi çürümüş. Sadece ne kalmış? Kestane kabukları, ağaç dalları kalmış bakın. Çok yakından görebiliyor musunuz bilmiyorum. Hiçbir şey kalmamış. Şunda kompostu biraz abartmıştım. Bu aslında şu anda çok sağlıklı bir saksı. Fakat arkadaşlar şu videolarda böyle gıcırdadıkça benim içim bir şey oluyor. Bir de ben bunlarda yapamadım arkadaşlar ya. Altının böyle delikli oluşu falan. Aslında bunda üretim yapan, çok güzel üretim yapan arkadaşlar var. Yerleri müsait zannedersem. Mesela diyeceksiniz ki niye bundaki bitkileriniz de büyümüş? Bunlar zaten büyümüş, dikilmişti arkadaşlar. Ben bunda bebek de üretemedim. Üretim de yapamadım. Yani denemiş oldum. Şöyle bunu da sökmüş olayım. Denemiş oldum ve denedim. Olmadı. Söküp dağıtacağım arkadaşlar. Şunlar şimdilik şöyle dursun ya. Büyümüş, kendi yaprak büyümüş de büyümüş ama şey vermemiş, yavru vermemiş. Öyle de durumlar olabiliyor. Kompost budur arkadaşlar. Kompost Şu üstlerindekilere bakmayın artıklara. O üstlerindekiler yaprak kuruları. Şöyle. Bakın. Burada ne kalmış? Yumurta kabuğu kalmış. Yumurta kabuğu çok geç kompostlaşabiliyor. Yumurta kabuğunun özelliğinde o var. Şurada bir yaprak kalmış. Sukulent yaprağı. Böyle arkadaşlar. Size bunu boşaltacağım. Boşaltırken de hep birlikte videoya çekerek boşaltacağız bunu. Bir kompost videosu, bir kompostun sonu nasıl olur? Veya şöyle söyleyeyim, 6 ay sonra kompost nasıl olur? Onun hikayesi budur arkadaşlar. 6 ay sonra kompost böyle olur. Budur. Ve çok sağlıklı olduğundan emin olun. Bunu benim böyle topraklarımı doldurduğum bir poşet var. Onun içerisine onu da dolduracağım. Sonra saksılarımın ekim dikiminde kullanacağım. Çoğaltılmasında, çünkü bakın bütün saksılarım alçaldı. Hele şu bakın bitmek üzere. 2-3 kademe alçalmış. Ama yapacak bir şey yok. Şu saksı şu anda çok sık arkadaşlar. Bu saksıyı suladığım zaman bir hafta sonra kocaman bitkileri olacak. Bu saksıyı boşaltamam. Mümkün değil. Şu saksı şeyde o kadar eski bir saksı değil. Bunda kompost var. Bunda da kompost var. Bunlar da çok aceleci değilim. Şu ikisinde biraz aceleciyim. Şunu da tamamen boşaltacağım. Şunu. Yani şöyle biraz değiştireceğim ya. Çeki düzen vereceğim buralara. Sonra da zaten tatile gideceğiz. Memlekete gideceğiz arkadaşlar. Hani bizim tatil süreçleri başlıyor. Bakacağız ne olacak. Rabbim hayırlısını nasip etsin. Arkadaşlar bugünkü videom bu kadar olsun. Çok uzattım. Çok uzatmayayım. Çünkü kargo isteyenler de var. Onlarla yazışmam lazım. Piknikten geldik. Temizlik yapacağız. Araç şey sürüyorlar arkadaşlar. Akülü çocuk arabası. Piknikten geldik. Piknik malzemelerimin yıkanması lazım. Bulaşık tabletim bitmiş. Tabletimin alınması lazım falan, bir sürü iş var. Bir sürü iş güç var. Onlara bakacağız. Leyloş da burada uyuyor. O uyusun. Ben de içeri geçeyim. Hoşça kalın.